Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir videoyla da karşınızdayım. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bildiğiniz gibi eski kanalımda kutu açılımı çekiyordum. Ve bunda da böyle bir şey yapmaya karar verdim. Bir de şu an gördüğünüz gibi Brawl Pass'im full. Burada kostümleri de alacağız. Her neyse. Eğer bir saniye şunu alalım. Eğer buranın da açılımını istiyorsanız büyük ihtimal elli bin kupadan sonra çekerim onu. Ee, onun da videosunu çekerim bu arada, otuz altı bin kupadan itibaren var. otuz beş bine kadar olsaydı daha iyi olurdu ama neyse. Hadi biz videomuza geçelim. Hadi. Öncelikle şuradaki rozetimizi alalım. Şu rozetleri falan bence toplayalım önce. Rozet. En son kutuları bırakalım. Mücevherler de kalsın mı kalmasın. Al onu da. Şu bin beş yüz de alalım. Şunu da al. Aa, hayır. Alma alma. Aldı ya, neyse. Yanlışlıkla tıkladım ama neyse, yapacak bir şey yok. Baya bir güç puanım oldu bu arada. Bunu da alalım. Elmas kalsın. Altın. Mücevher. Böyle böyle gideceğiz işte. Bayağı oldu bu arada bence. Bu arada göstermem gereken bir şey daha var. Şöyle bir bitireyim. En son kutuları bırakayım. Öyle göstereceğim. İkonumuzu da alalım. Altın. Aa, burada kostüm vardı. Tüh ya. Sonra burada bir ünvan var. Tamam. Bir saniye. Ve arkadaşlar e, aldığım kostümleri göstereyim size. Öncelikle bir önceki Brawl Talk videosundan önce şunlar çıktı bana. Yani ikisini aldım. Bir tanesi de çıktı. Şöyle mister P. Ve arkadaşlar burada gördüğünüz gibi Daruma mister P çıktı. Ee, daha sonra geliyoruz buradan Miko.
Ve Huysuz Miko. Ekstra olarak bir de bulabilir miyim? Kit, kit, kit. Burada gördüğünüz gibi Cowboy Billy'yi aldım yani bu Cowboy kit aldım. Öyle işte. Her neyse. Şuradan. Hmm, şunu alalım. Bayağı altınımız oldu. Ben bakmadım ama altın sayısına. Bayağı oldu bu arada. Elmasları ve kredileri bırakıyorum sadece. İşte böyle. Şu an ne alacağım? Tabii ki kostümler sanırım. Bir bakalım arada bir şey kaynamış mı? Bakıyorum. Bakıyorum. Sanırım yok. Aynen yok. Öncelikle şu kostümümüzü alalım bence. Al. Ve gördüğünüz gibi parletimiz bu Kiro parlet miydi sanırım. Aynen Kiro parlet. Çok güzel bir kostüm. Buradan geliyoruz ve Midori'ydi Eren. Midori parletti. Aynen. Ben bunu oynayacağım bu arada. Ve son olarak ünvan ve pembe parletimiz var. Pembe parlet. İşte bu. Ve birinci ünvanımız. Onu da bu arada şu anlık yapalım mı? Yapalım. Üç ünvanımız oldu. Şu anlık kalabilir. Gelelim şuraya. Buradan. İnşallah bir şey çıkar. Bug'a girmesin şöyle arada. Bak ben bunları biriktirdim. Bir şeyler çıkarsa iyi olur. Süper Ender. Hadi ya. Bak güç puanım çok fazla var. Neye bastı yine bu oyun? Şu mücevherleri niye alıp duruyor ya? Bak fazla basmayacağım. Şöyle bastım. Çıkmıyor abi, çıkmıyor.
Çıksın işte bir şey. Süper Ender ve Süper Ender. Bak altını göstereceğim şimdi size. Zaten güç puanı altı bin olmuş. on iki bin altınım oldu. Bir gizemli ver en azından ya. Hızlı hızlı açacağım zaten, bir şey çıkmıyor genel olarak. Yarısından çoğu bitti yani. En azından altın verirsen iyi olur bak. Altın ver, altın. İşte bu. Altın ver. Hadi artık bir şey çık. Destansı. Bunun için miydi? Bütün bekleyiş. Tekrar. Olmadı. Beğenmedim. İşte bunu istemiyorum. Evet, destansı ve Goblin Carl. Goblin Carl. Güzel bir kostüm çıkarttım. En azından bir kostüm cepte. Bir videoda beş kostüm olursa güzel olur zaten. Zaten üç kostüm aldık. Bir tane de Goblin Carl. Bir tane de efsaneden çıkacak büyük ihtimal. Şundan bir şey çıkmadı. Ve ne çıkacak sonda? Hadi bir kostüm bekliyoruz ve bastım. Oo. Hadi bakalım. Ve Barbar Bull mu? Viking Bull. Barbar Kral Bull zaten bende vardı. Güzel oldu. Ciddiyim, çok iyi oldu video. Toplam beş kostüm çıkarttık. Ancak destans kostüm olsaydı daha iyi olabilirdi. Şuradan seviyeye tıklayalım. Koletimize, Pavletimizi alın. Midori. Bununla oynayacağım zaten. Daha sonra Carl vardı sanırım. Carl. Carl. Kötü bir kostüm değil ama idare eder yani. Ve son olarak bir de Barbar şey Viking sanırım. Viking bulumuz var. Bul.
Burada. Geçen gün de bu sporcu bulu çıkartmıştım ama bu daha iyi. Hem efekti falan bayağı var. Neyse arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı. Dediğim gibi kupa yoluna elli bin kupa yapınca yeniden böyle bir şey yapabilirim. Ancak sizin like atmanıza bağlı ve abone olmanıza. Neyse, diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.